Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta hapishaneye düştüm. Yok, bana bir iftira atıldı ve maalesef ki şu anda hapishanedeyim. Bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız şu anda. İsterseniz şöyle kaçmaya çalışalım hemen. Şimdi nasıl kaçarız buradan? Ay, resmen tırmandım. Aa, neyse, tövbe tövbe ya. Tarzan gibi tırmandım resmen. Burada güneş ışığı mı ya bu? Yok, bu ay ışığıymış. Maalesef ki arkadaşlar buradan kaçamıyorum. <gasps> Neden kaçamıyorum? Bu şalter nedir? Buradan kaçmak bu kadar kolay mıydı abi? Çok garip. Çok garip. Bir kere çekelim şunu. Oo. Burası fena. Lavlar var burada. Şuradan şu şekilde geçelim. Ben Henry'yim diyor. Bu şu anda gardiyan uykudaymış. Onu uyandırmadan kaçmamız lazımmış. Ve burası nasıl bir yer ya böyle? Resmen lavlarla birleşik bir hapishane yani. Çok garip. Tamam, buradan geldik. Bakalım şöyle tepeye doğru. Yani lavlara düşme diyor. Çok çok da anladığım söylenemez arkadaşlar. Hobilik. Gobilik. Ya da hobilik. Evet. Şuna zıpla. Şuna da zıplayalım. Düşersek lavlarda yani düşersek lavlarda resmen kül oluruz. Ama neyse ki ben parkurda çok iyiyim deyip de düşüyormuşum. Neyse.
Oo, dikkatli ol diyor. Dikenler var diyor. Koş. Çok tehlikeli bunlar. Aa! Son anda. Ama o bana çarpmıyor ki ya. Hayır. Abi ya. Düş, kalk, ben geçeyim. Düş, kalk, ben geçeyim. Düş, kalk, ben geçeyim. Son anda, son anda vallahi billahi. Şimdi şu merdivenlerden yavaşça Allah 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 Allah. Ya ya. Bak sakince ve yavaşça çıkmalıyım. DK evet. Hadi hadi hadi. Burada sandıklar var. Allah, abi tabela buradan mı ya? Allah Allah ya. Geç. Son anda. Geç. Aa! Ama bak. Değmiyorum, değmiyorum ona ya. Hayır. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hadi çabuk çabuk. Çok hızlı. Yahu. Ben bir geçeyim. Sonrasında buluşuruz. Sonunda, sonunda. Zar zor geçtim ya. Çok sinirlenmiştim. Allah'ım ya. Dur bakayım şuradan çekelim. Zıpla zıpla zıpla. Bakalım şunu. Alalım şöyle. Shoot case. Open the door. Bir şeyimiz yok. Anahtarımız yok diyor. Sandıklardan bulmalısın diyor. Ama işte hangi sandık hangi? Dur bir dakika tamam. Allah Allah. Şu zaten değildi. Ölmüştük. Demek ki bu. Aynen. Anahtarımız. Ben hayatımda bu kadar büyük bir şey görmedim. Anahtar benim kadar. Dünyadaki en büyük kapıyı mı şey yapacağız ya? Ben yemin ediyorum hayatımda öyle bir anahtar görmemiştim ya. Tövbeler tövbesi. Checkpoint'imizi de aldık.
Burada kapanlarımız var. Ben sakince geçersek sıkıntı yaşamayız. İyi gidiyoruz. İyi, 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 iyi. Evet. Hobilik. Dur biraz. Heh, tamam. Sen önden şöyle geç. Heh. Tamamdır. Çek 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 point. Çek beni point. <laughs> Hobilik. Hobilik. Ve de gubilik. Evet. Gubilik. Evet, güzel güzel gidiyorum. Gubilik. Hayır. Buradan aşağıya doğru düş. Nasıl yani? Ne, ben orada ne yapacaktım? Ay Allah ya Rabbi. Benim o zaman ne yapmam lazımdı işte. Etrafta bir kapı mı var? Yok. Allah Allah. Evet. Gayet iyi. Buradan ne yapmalıyım? He, kapı varmış. Şimdi anladım. <laughs> Ben de aşağıya doğru şey yapıyorum ya. Burası nasıl pis bir yermiş ya böyle. Taşlar falan var. Watch out diyor. Distances diyor. Patikenler bizi öldürmez değil mi? Öldürüyormuş yani. Abo. Koş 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 Ahmet Musun? Koş Ahmet Musun? Koş. Koş. Çabuk. Tekenler şey olmasın. Ya kim yere basıyorsa ne olursun basmasın abi. Bakın yere basmayın. Mayın mayın yere basmayın. Mayına da basmayın ha.
Bak sakın yere asayım deme. Hobilik. Aa, az kalsın düşüyordum. Hadi. Evet. Oh be. Sonunda da şuradaki taşımsı zombi nedir ya öyle? Tamam, buradan böyle geçeceğiz. Anlaşılan. Oo, gülle var burada. Lan ne yaptı? Beni resmen oturttu ya. Lan taş. Gitti taş valla. Taş şu anda yok oldu resmen. Şuna zıplayalım. Hobilik son anda. Hobilik. Ay ay ay. Akıştım ya. Oo, zombinin arasından da bir şey yapılıyor. Onlar galiba kolları gibi. Ve bu bizi lütfen yeme. Yiyor. Yedi bizi ya. Of of. Bu nedir? Özellikle oy. Hızlandırıyor. Hobilik. Ve de kubilik. Hobilik. Allah. Hobilik. Hayır. Erken zıpladık ya. Neyse koş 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 hadi koş koş. Hobilik. Ve de ve de ve de ve de gubilik. Evet. Hobilik. Allah Allah. Hobilik. Hayır. <laughs> Abi ya. Son anda ya. Son anda. Hobilik. Gubilik. Ve de hobilik. Ya abicim neden böyle bir şey yapıyor ya bu böyle? Allah Allah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda şunları geçtim. Hobilik ya abi burada takılınmaz. <laughs> Çıldırıyorum. Deliriyorum abicim.
Hadi hadi çabuk ya, hadi ya. Hadi. Allah Allah. Evet, güzel. Evet, düşme. Evet. Hadi son 11 tane kaldı. Oo, tutundum. Tam var ya gittim sandım, tutunmuşum. Oh be, sonunda be. Ve bir tane daha zombi bizi yiyecek. Evet. Hapur hapur yedi. Ve şimdi çok tehlikeli bir yerdeyim galiba. Garip bir parkur. Lavla böyle mor bir sıvı karışmış. Tadını merak ediyordum derken tadına vardım. Beni hapur hapur şey yaptılar. Ya yediler işte Allah. Bu lav çok tehlikeli. Morumsu bir lav ama sanki normal lavdan daha tehlikeli gibi. Bir tane kol bulmalıymışız bu duvarı yıkmak için. Heh. Bunu çekiyorum ve köprüymüş ya abicim bu ya. Koşalım hızlı bir şekilde. Allah. Ne oluyor? Hareket edemiyorum. Ne oluyor? Sadece şakaydı. Oo, aşağıya çıktık. Ve galiba sonunda haksız yere girdiğim hapishaneden kurtulacağım. Aslında kurtuldum. Öbür dünyaya giderek. Tövbe tövbe. Bu nedir ya bu arada? Pet diyor. Kendi petim. <laughs> Pet AE5 <laughs> Kendi petim var arkadaşlar burada benim. Kendi petimi alabiliyorum. <laughs> Kendi kendimin peti var arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya, tövbe tövbe. Tam bir troll ya. O bilik.
Evet. Buradan da geçelim şöyle. Hobilik. Ve de hobilik ve de hobilik. Erken zıpladım sandım. Son anda düşüyordum. Anam. Ne oluyor? Sen nesin? Ay. Bir dakika ha. Ya kardeşim, ben de göleydim ha. Beraberce çıkıyoruz da siz neden asansör çocukları yiyor arkadaşlar? Aa! Kim bizi düşürdü? Allah Allah ya. Çıkalım artık ne olursun buradan. Evet, çok güzel geliyoruz. Evet. Hatta şuraya bir şey yapayım ben. Tabii yakın neredeydi bu kod? Heh. Hadi. E dance. Cuppa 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 cuppa. <laughs> Asansörden çıkarken ki benim sıfat dans ede ede mutluluktan mahvoldum. Tövbeler tövbesine. Korktum ezandan ya. Şu anda ezandan resmen korktum. Tövbe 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 ya. Neyse. Şöyle devam edelim. Bismillah. Evet, şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Ezan sesiyle beraber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bu nasıl bir şey böyle? Bak ejderha. Demek sen bu lavları şey yapıyorsun. Bak bak yeme. Beni lütfen yeme. Beni yeme. Bak bak bak. Bir dişini fırçalasa çok güzel olacak. Buradan böyle aşağıya. Lan lava indim lava ya. Allah'ım dur bak, yavaş yavaş yavaş. Yahu yavaş. Ama böyle olmaz. Olmaz böyle yani. Bak yavaş bir şekilde. Yavaş yavaş. Ana.
Ben aman ne oluyor? Havada duruyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Resmen şu an meditasyon yapılacak bir yer. Havaya doğru yükselirken meditasyon. Rahatlama. <laughs> Tövbe tövbe. At. Evet. Kuru kafalar var burada. Tövbeler tövbesi. Ay. Düşmeyelim. Yanmayalım. Düşmeyelim. Yanmayalım, düşmeyelim. Allah'ım, hapishaneden kaçacağız diye nerelere düştük ya. Hobilik hobilik hobilik. Burası galiba ejderhamızın midesi. Anlaşılan ki. Hop hop. Evet. Hızlı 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 abi. Evet. Burasının neresi olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. Buradan hemen çıkmamız lazım. Buradan hemen çıkmamız lazım arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım. Gidelim buradan. Oo. Abicim ben oradan nasıl zıplayayım ya? Allah Allah. Hop. Hop. O, hayır düşme. O, hadi. Evet. Çok güzel. Buradan çabucak çıkalım. Ne olursun. Çıkalım buradan. Burası çok iğrenç bir yer. Çabuk çık buradan. Oh be. Çıktık da. Ejderha buradaysa. Ben neyin içindeydim abi? Taşın içinde miydim? <laughs> Allah Allah. Sonsuz bir merdiven. Çocuk taşlardan tırmanmaya çalışıyor ya. Resmen merdiven varken çocuk taşlardan tırmanmaya çalışıyor. Panter misin kızım sen? Bu buradan mı merdiven var ya. Allah Allah. Ne bitmezmiş yahu.
Ben o merdivenlerden çıkınca beni buradan başlatman nasıl bir şey ya abicim? Ben ta o merdivenlerdeydim. <laughs> Beni neden burada şey yaptı ya bu? Neyse. Yahu. Ha, buradaki koldan şey çağırıyormuşuz ya. İşte geliyoruz. Yukarıya doğru. Asansör beni yiyor. Apur upur yiyor. Ve geldik. Ya ben buradan ne zaman kurtulacağım ya Rabbim? Çıkış mı? Hadi çıkış olsun ne olursun. Ejderhamız da burada. Ben ta buradan ta karşıya kadar koşmam mı lazım? Sen bana sabır ver Allah'ım. Ejderha. <laughs> Çok güzel ve çok korkutucu gözüküyor da. Ay, yoruldum. Yoruldum. Ay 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 ay. Sonunda ya. Aa, dur bir dakika. Yoksa vallahi de billahi de bitti. Oley. Oh be, sonunda ya. Çok yorulmuştum abi. Aldık. Evet, çok güzelmiş. Allah. Tepeye tepeye tepeye. Çık çık çık. Allah. Hobidik. İn aşağıya. Oyun kasmaya başladı. Evet. Jump pad de. Bu nasıl bir jump'dır ya? Speed pad. Şunu alalım. You won. Kazandın diyor. Ve bu da senin ödülün diyor. Oo, madem burada bir disco var. O zaman ne yapıyoruz? Hiç bekleme yapmıyoruz.
La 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 la. Disco varsa dans ederim durmadan. Dans ederim, dans ederim durmadan. Bir sağ bir sola sallarım. Cuppa cuppa dans ederim. Disco varsa ben uçarım. <laughs> Aa! Ah! Dur, yavaş ol. Ve galiba bitirdik ve çıkalım. Çıkalım abi. Bu pembe şey de nedir ya? Aa. He. Yani başka bir yere mi yönlendirdi ya bu? Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Burası neresi abicim? Ve bay bay. Belki bir sonraki videoda bunun videosunu çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi. Çıkamıyorum. Hadi.